Merhabalar. Ukrayna'da olup bitenler hepimizi son derece rahatsız ediyor. İnsanlar ölüyor, çoluk çocuk ölüyor, katliamlar oluyor ve bu daha katliamların başlangıcı. İnsanlar günlerdir bu soğukta, yer altında, metrolarda, sokaklarda, bombalanmış binaların altında sığınıyorlar, yaşamaya çalışıyorlar, yaşama tutunmaya çalışıyorlar. İçimiz acıyor bunun için. on iki yıldır Suriye'de insanlar çadırlarda yaşıyor. Bu soğukta, bu karda perişan halde sürekli katledilerek, sürekli ölerek, sürekli te- tecavüze uğrayarak, sürekli çocuklarının ırzına geçilerek yaşamaya çalışıyor bu insanlar. Filistin'de şu anda yeniden katliamlar oluyor. Çocuklar öldürülüyor. Genç kızlar darp ediliyor. Çeneleri kırılıyor, kafaları patlatılıyor. Bomba atılıyor üzerlerine. Ve biz duyarlı insanlar o insanları on iki yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır, elli yıldır, yüz yıldır görmedik. Ama şimdi birdenbire Avrupa'dan gelen o tepkilere uyarak biz de popülist yaklaşımlarla Ukrayna'da olup bitenlere tepkimizi ortaya koyuyoruz. Bosna'da yıllarca katliamlar yapıldı, Avrupa sesini çıkarmadı ama şimdi birdenbire insanlara, o katliamlara sesler yükseldi, durun dediler, bilmem ne yaptılar. İçimden küfürler geliyor şu anda, içimden küfrediyorum. Anlayan anlar. Ölen, canı giden, canı alınan, canı acıyan her insan için biz acı çekiyoruz. Ayrım yapmadan.